Kesinlikle Kulina'nın gücünü alıp Luna'ya vermeliyim. Böylece sevgili Luna eski haline dönebilir. Bekle dünya. Luna ve Şoker geliyor. <laughs> Çok eğlenceli olacak. <laughs> Luna, uyudun mu?
Hayır, git buradan Şoker.
Bak, işte uyumuş. Hadi onun gücünü alalım.
Hayır, bunu anneme yapamam.
Saçmalama Luna. Bunu yapmazsan yakında yok olacaksın.
Hayır, bunu yapamam. Başka bir yolunu bulmak zorundayız.
Kim var orada? Sen de kimsin ya?
Aa, ne bu gürültü, ne oluyor kızım?
Uyku tutmadı da kuş birden bağırmaya başladı.
İçeride biri vardı sanki.
Hayır canım, hiç kimse yoktu, bendim o.
Hadi artık çok geç oldu, ikiniz de uyuyun.
Ah, sersem kuş.
Var bir arzum evlenmektir kararım. Lakin münasip bir koca nereden bulayım? <laughs>
Aa, ne yapıyorsun annecik?
Ay kimseye söyleme, bu gece dünyada bir gösteriye katılıyorum. Ay şimdi duyarlarsa bir yığın dedikodu yaparlar.
Dünyada mı? <laughs> Bir de bana kızıyorsun annecik.
Ay böyle bir şey değil kızım, yardım amaçlı.
Üf, beni ilgilendirmez, keyfine bak.
Sen nereye gidiyorsun?
Hiç, şöyle bir etrafı dolaşıp <laughs> eski dostlara bakacağım.
Ben de biraz daha çalışayım da mahcup olmayayım bari adamcağızı.
Kimmiş bu adamcağız?
Ay yok canım, öyle bir şey değil, bir arkadaş. Bu kızda bir şey var ama hadi hayırlısı. Kokusu çıkar nasılsa. Şimdi var bir arzum evlenmektir kararım. Lakin münasip bir koca nereden bulayım? <laughs>
Şoker, annem bugün dünyada bir gösteriye çıkacakmış.
Luna! Ya bırak şimdi anneni. Senin durumuna hemen bir çare bulmamız gerek. Ne güzel fırsatımız varken Kulina'nın gücünü alacaktık işte.
Of, bunu onu yapamam Şoker, lütfen anla beni.
Ama Luna, neden anlamak istemiyorsun? Hemen bir çare bulmamız lazım. Yoksa tamamen yok olacaksın. Hiç olmazsa Kulina'ya bundan bahsedelim.
Hayır, artık onu daha fazla üzemem.
Benim dünyaya gitmem gerek. Küçük bir işim var da. Sen de benimle gelmek ister misin?
Gelmesem daha iyi. Dünyadayken tamamen gücümü kaybediyorum.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Ah, dünyadaki işlerini bitirdin mi?
Merhaba. Bir kısmını. Akşam annenin gösterisine gitmeye ne dersin?
Ah, harika olur.
Hem gitmişken senin şu sorununa da belki bir çözüm buluruz ha, ne dersin?
Aklından bile geçirme Şoker.
Ama böylece bir taşla iki kuş vurmuş oluruz Luna. Birincisi gücüne kavuşup yok olmaktan kurtulacaksın. İkincisi Kulina gücünü kaybettiği için Nana'yı rahatlıkla alt edip insan olabileceğim. Nana'nın gerçek kimliğini ne zaman ortaya çıkarmaya kalksam Kulina her defasında işleri bozuyor.
Gerçekten de annem onu çok seviyor olmalı.
Hem de nasıl? Hadi Luna, hadi. Dünyaya gidip şu işi halledelim.
Demek annemin gösteri yapacağı salon burada, öyle mi?
Evet. Kulina da buralarda bir yerdedir muhakkak.
Bana bak Şoker, ben buraya annemi izlemeye geldim. Kesinlikle o düşündüğün şeyi yapmayacağım.
Tartışmayalım Luna. Seni kaybedemem. Anlamıyor musun? Şimdi Kulina'yı bulmamız lazım. Heh, nerede acaba? Heh. Gel, bir de bu tarafa bakalım.
Sıra bize mi geldi müdürcüm? Ah, aa.
Merhaba.
Luna Şoker, sizin ne işiniz var burada?
Seni izlemeye geldik annecik.
Ay zaten çok heyecanlıydım. Şimdi daha fazla heyecanlanacağım. Ay bu parfümüm de nerede?
Al benimkini kullan. Al.
Seni süslü seni. Ne demişler? Anasına bak kızını al.
Ah, annecik, annecik ne oldu sana?
Luna. Luna. Beni dinlemek zorundasın. Bu son şansımız. Kulina'nın gücünü al. Bedenin ve gücün yerine gelsin. Sonra Nana'nın insan olmasını engelleyelim. Ve sonsuza kadar birlikte yaşayalım. Lütfen Luna, lütfen, lütfen.
Ama bunu anneciğe nasıl yaparım?
Kendini düşünmek zorundasın Luna. İkimizi, mutlu geleceğimizi göreceksin bak. Çok eğleneceğiz. Hatta ipin üzerinde bile yürümeyi öğreneceğim. Söz veriyorum sana. Tamam. Bizi burada kimse bulamaz.
Hadi kararımı değiştirmeden çabuk yapalım şu işi.
Tamam. Ha. Evet Kulina. Güçsüz bir periye dönüşmeye hazır mısın acaba?
Kulina? Şoker.
Sıra bize mi geldi müdürcüm? Ah, aa.
Merhaba.
Luna Şoker, sizin ne işiniz var burada?
Seni izlemeye geldik annecik.
Demek Luna dönmüş. Neredeler bunlar?
Çabuk olsana, kendine gelmek üzere.
Kolaysa kendin yap. Gücüm yetmiyor. Dur bir dakika. Konsantre olmam lazım.
Ah! Şoker, ne yapıyorsunuz siz burada?
Heh. Sen de nereden çıktın? Ödüm patladı.
Kulina'ya ne yaptınız böyle?
Sana ne? Karışmasana, defol şuradan.
Bunu neden yaptığınızı bilmiyorum ama ona zarar vermenize izin vermeyeceğim.
Neler oluyor burada? Durun!
Uyandı işte.
Luna, neler oluyor söyler misin? Hemen bana neler olduğunu anlat.
Şoker senin gücünü bana aktaracaktı.
Luna, neden böyle bir şey yaptığını söyler misin bana?
Hadi söylesene ona. Hadi Luna.
Uf, yavaş yavaş yok oluyorum. Evet.
Olamaz.
Dünyaya izinsiz gittiğim için bu hale geldim. Eski halime dönmem için bir şeyler yapmam gerekiyordu.
Ama bana neden söylemedin, neden?
Üzülmeni istemedim. Hem söylesem de ne yapabilirdin ki? Yakında yok olacağım.
Ne mi yapardım? İşte bunu.
Annecik.
Yaklaşma bana.
Kulina. Kulina iyi misin?
İyi olacağım ama kalbimin kırgınlığı sanırım sonsuza dek geçmeyecek. Hadi gidelim Nana. Ah.
Annecik.
Hey Luna. Şu vücudun düzeldi mi? Bir bakabilir miyim?
Of, saçmalama Şoker.
Ben sadece eski haline döndü mü diye merak etmiştim. Ne var ki bunda? Heh.
Yüce Konsey güçlerimi yeniledi de kendime geldim. Aa.
Hazır elleri değmişken bir de şu güzellik takıntına bir şeyler yapsalardı Kulina.
Aman hiç şaka kaldıracak halim yok Çenebaz. Kalbim çok kırıldı. Luna'nın bana bunu yaptığına hala inanamıyorum.
Evlat bu. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ne yapacaksın Kulinacığım?
Doğru. Ne var? Ne istiyorsun?
Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak hiçbir şey yok. İstediğini aldın. Eski gücüne kavuştun. Bir daha seni görmek istemediğimi söylemiştim.
Ne desen çok haklısın annecik. Ama ne olur beni biraz dinle.
Bana annecik deyip durma. Senin zaten gerçek annen ben değilim biliyorsun.
Ama beni sen büyüttün. Sen benim anneciğimsin. Ne olur bana böyle davranma. Çok pişmanım. İnan bana çok üzülüyorum.
Bunu bana bir başkası yapsaydı neyse Luna. Ama sen yapınca inan çok kötü oldum. Senden böyle bir şey asla beklemezdim.
Annecik, yalvarırım böyle konuşma. Yok oluyorum diye çok korkmuştum. Şoker de bu fikri söyleyince...
Senin kendi aklın yok mu? Ayrıca suçu şokere atma, sana inanmıyorum artık. Yeter artık Luna, eski gücüne kavuştun artık. Git de dünyada keyfine bak.
Ama
Sabrımı taşırmaya başlıyorsun, git artık.
umarım bir gün beni affedersin annecik. Çünkü gerçekten çok pişmanım.
Ay bu kızı yetiştirirken nerede hata yaptım acaba? Sıkıntımı dağıtmak için dünyaya mı gitsem acaba? Ay şu halimde hiç beğenmedim, ne kadar solgunum. Biraz daha süslensem mi acaba?
Dünyaya gitmek için bahane arıyorsun Kulina.
Ayol ne bahanesi? Görmüyor musun halimi? Depresyondayım ayol, depresyonda. Ayrıca sana hesap vermek zorunda da değilim. Ay tamam siz de yeter artık. Ay sıkıldım sizden.
Kulina, ben de çok isterdim senin kızın olmayı.
<laughs> Tatlım benim, tatlım.
Demek artık Nana'yı kızı gibi görüyor. O yüzden beni bu kadar kolay gözden çıkardı. Alacağın olsun Nana. Bunun hesabını soracağım sana.
Bu Emre nasıl bu kadar dağıtabiliyor bu odayı anlayamıyorum.
Vay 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 vay. Bakıyorum da çok güzel bir hayat kurmuşsun burada. Oh ne güzel. Hem dünyada yaşa hem de sihir güçlerin devam etsin. Kimse gerçek kimliğini anlamıyor mu burada?
Ne istiyorsun Luna? Şimdi de kafayı bana mı taktın?
Hah, sen kimsin de kafayı sana takacağım. Saçma bir oyuncak. Senin insan olup dünyada yaşamak istemene bir türlü anlam veremiyorum zaten.
Bu seni hiç ilgilendirmez. Dileğim kabul edildi. Artık oyuncak değilim.
Aman annemin işleri. Yüzü çok yumuşaktır. Önüne gelenin her isteğini kabul eder.
Annene yaptığın şey çok ayıp. Ne kadar üzüldüğünü biliyor musun?
Bu onunla benim aramda. Seni hiç ilgilendirmez. Bezden kafam böyle şeylere hiç çalışmaz.
Artık bez bebek değilim ben.
Yapma ya. Şoker'in söylediğine göre her gece 12'den sonra bez bebek oluyormuşsun. Birlikte yaşadığın insanlar senin aslında kim olduğunu bilseler ne olurdu acaba?
Ah, ay bu da kim?
Bu Luna, Kulina'nın kızı.
Aa, o hayırsız bu mu?
Bir de seninle uğraşamayacağım ninecik. Seni uyarıyorum Nana. O benim annem. Senin değil. Ondan uzak dur, tamam mı? Terbiyeli kız numaralarıyla onun gözünü boyamana izin vermeyeceğim. Anladın mı beni?
Bir de başımıza bu çıktı.
Ay ne oldu bana? Neredeyim ben?
Nana denen o kızı hafife almışım. Aklınca benim yerimi alacak. Annem onu benden daha çok seviyor. Of, of.
Merhaba. Ne yapıyorsun burada tek başına Luna?
Ne yapacağım? Seni bekliyorum sabahtan beri. Neredesin sen?
Ha, dünyadaydım. Biraz işim vardı da.
Ben de dünyaya gidip şu Nana denen sersem bez bebekle konuştum. Aklınca annemin gözünü boyayıp onu benden çalmaya çalışıyor.
Nana herkesten bir şeyler çalıyor zaten. Benim de dileğimi çaldı. Aylardır uğraşıyorum onunla hesaplaşmak için. Ama Kulina her zaman bana engel oluyor.
Ama bu kez engel olamayacak. İkimiz güçlerimizi birleştirirsek Nana'nın hiçbir şansı olmaz.
Luna, sen benim kesinlikle ruh ikizimsin.
<laughs> Öyle mi yalancı maymunum? <laughs>
<laughs> Çok esaslı bir kızsın Luna.
Evet.
<laughs> Kulina'nın seni sevmesi bu kadar önemli mi yani? Ben seni seviyorum. Heh, bu yetmez mi? Ha?
Yetmez tatlı maymunum, yetmez. Annem benim kadar hiç kimseyi sevmemeli.
Hadi o zaman gidip yapalım şu iksiri. Olmaz mı?
Hah, annecik. Hadi ama annecik, yeter artık. Pişman olduğumu söyledim ya. Beni ne zaman affedeceksin?
İçimde sana olan öfke dindiği zaman.
Hadi ama Kulina, bu kadar taş kalpli olma.
Bir de arkadaşlarını iyi seçtiğin zaman.
Aa, iyi de o benim arkadaşım değil ki.
Ha?
Aa, neden şaşırıyorsun Şoker? Arkadaşım değilsin ki.
Aa, evet, arkadaşın değilim, nişanlınım.
Aa! Luna, bu doğru mu?
Aa, aa, tabii ki değil. Bu maymunla nişanlanacak kadar deli değilim herhalde.
Seni benim gücümü alman için o mu ayarttı? Doğruyu söyle bana.
Evet annecik, tüm periler üzerine yemin ederim ki o ayarttı.
Peki neden kandın ona? Ben anneme böyle bir şey yapamam deyip yüzüne tükürseydin ya.
Seni rahatlatacaksa tüküreyim. <laughs> Puh!
Ah!
Luna, kendinde misin sen?
Hem de fazlasıyla.
Bak, şimdi sinirlendim ama.
Ya.
Aa!
Ah! Ah! Tamam, tamam. Barış.
Tamam Barış.
Aman ne haliniz varsa görün. Benim zaten kına gecesi için hazırlanmam gerekiyor. Ay! Ay!
Beni sattın ya Luna, alacağın olsun.
Ay, olur mu hiç öyle şey maymunum? Anneciği kandırmam gerekiyordu o kadar.
Nişanlıyız o halde, öyle değil mi?
O kadar uzun boylu değil maymunum. Sadece çıkıyoruz o kadar.
Bu iyi bir şey mi?
<laughs>
Anladım.
Bana da atın hadi. Ama beni de oyuna alın lütfen. Hadi buradayım. Lütfen.
Bir de Kulina ikide bir de dünyaya gidiyorum diye bana yapmadığını bırakmıyor.
Hadi hadi.
Söyler misin? Burada bu aptal oyuncaklarla ne yapabilirim?
Gerçekten de çok sıkıcılar. Saçma sapan oyunlar oynamaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar.
Hadi buradayım.
Geleli daha 2-3 gün oldu. Sıkıntıdan patlamak üzereyim. Hadi gidelim artık şu dünyaya.
Dur bir dakika. Acele etme. Herkes toplanmadan gitmenin bir anlamı yok ki. Hem daha iksir yapacaksın.
Doğru söylüyorsun. Zaten şunlara bakmak beni delirtiyor.
Hadi. Buradayım diyorum.
Hadi gidip şu iksiri yapalım bari.
Hadi atsanıza. Bana da atın.
<laughs>
Aha.
Ama neden patlattınız?
Ne oldu? Balonunuz patladı. <laughs>
Ya.
Çok güzel iksir yapıyorsun Luna. <laughs>
Mersi canım. Bu iksirle Nana'nın insan olma hayalleri bitecek.
<laughs> Hadi gidip biraz bahçede oturalım. Sonra da dünyaya gideriz. Bekle Nana. Biz geliyoruz.
Üf.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Artık vakit geldi. Dünyaya gitsek iyi olacak.
Ay yaşasın Şoker. Biz seninle Bonnie ile Clyde gibiyiz.
Hamburger ekmeğiyle köfte gibiyiz.
Ah, Tarzan'la Jane gibiyiz.
Patatesle ketçap gibiyiz.
Ah, biz seninle Brad Pitt'le Angelina Jolie gibiyiz.
Ispanakla yoğurt gibiyiz.
Salak.
Efendim. Luna. Luna. Luna.
Ne?
Luna, ne oldu? Bu mektubu sen mi koydun buraya? Luna, yoksa yine gidiyor musun?
Evet anne. Lütfen bana kızma. Mektupta yazdım her şeyi.
Ama daha yeni gelmiştin. Hiç birbirimize doyamadık ki kızım.
Yine gelirim anne. Söz veriyorum. Nerede olduğumu bileceksin. Beni merak etme, olur mu?
Ne desem boş. Kafana koyduğunu yapacaksın değil mi?
Hı hı.
Gel buraya.
Annecik. Mektubu ben gidince oku, olur mu? Şimdi Şoker'i görmem gerek.
Kızım.
Annecik.
Kızım benim.
Ay. Ay. Ay.
Acıyor mu?
Biraz.
Bana kızgın mısın maymuncuk?
Eğlenceli birisin ama hiçbir zaman tam olarak kötü olmayı beceremiyorsun.
Eh, ne de olsa ben bir periyim, unuttun mu?
O da doğru ya.
Şoker. Ben gidiyorum.
Ne?
Gidiyorum.
O akrobata mı yoksa?
Henüz bilmiyorum.
Ama hep beraber olacaktık hani.
Bu imkansız Şoker. Seninle beraber olamam.
Gitmek zorundayım. Hem annem birlikte olmamıza asla izin vermez.
Ben de seni kaçırırım.
Nereye? Komik olma Şoker.
Kalbimi ikinci kez kırıyorsun Luna.
Affet beni maymunum. Seninle birlikte kaçarsam annem sonsuza dek beni affetmez.
Kötüyüm ama benim de artık bir kalbim var. Beni terk etme Luna.
Hadi. İşleri ikimiz için de zorlaştırma maymunum.
Luna. Seni hiçbir zaman unutmayacağım.
Beni bir kez daha affetmen gerekecek annecik. Burada kalamayacağım. Dünyada yaşamak istiyorum. Şoker beni buraya bağlar sanmıştım ama o aşktan anlamıyor. Yakışıklı akrobatımı özledim. Aslında beni isteyen bir cerrah var. Belki de onun yanına gider açık kalp ameliyatlarına falan katılırım. Dünya çok eğlenceli. Burası çok sıkıcı annecik. Hiç bana göre değil. Lütfen beni anla olur mu? Seni çok seven kızın Luna.
Seni çok seven anne. Tam da annesinin kızı.